bin dokuz yüz kırk yedi yılında Trabzon'da doğmuştur. İlk orta ve lise tahsilini Trabzon'da tamamlamasının ardından bin dokuz yüz yetmiş senesinde Kayseri'deki Erciyes Üniversitesi'ne bağlı Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun olmuştur. Lisansüstü eğitimini ve doktorasını Veda Hutbesi'nde İnsan Hakları konusundaki tezi ile Bakü Devlet Üniversitesi'nde tamamlamış ve bu üniversitede göreve başlamıştır. Doktora sonrası akademik çalışmalarına devam ederek İslam ve Hazreti Mevlana, tasavvuf tarihi, din sosyolojisi ve din psikolojisi konularındaki tezleri neticesinde profesörlük unvanına da aynı üniversiteden sahip olmuştur. dokuz yıldır Bakü Devlet Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışan Haydar Baş, halen Doğu Dilleri ve Edebiyatlarını Araştırma Fakültesi, Arap Dili ve Edebiyatı bölümünde vazifesini sürdürmekteydi. Akademik kariyerini eğitim sahasında yapmasına rağmen aynı zamanda bir araştırmacı, yazar, iş adamı, sanayici ve tüccar olan Profesör Doktor Haydar Baş'ın hayatından bazı kesitler şöyledir. Mefkureci Öğretmenler Derneği'nin Trabzon Şubesi Başkanlığını yapmıştır. beş yıl devlet liselerinde, iki yıl ticaret liselerinde ve İmam Hatip liseleri olmak üzere yedi öğretim yılı öğretmenlik yapmıştır. İ P A A Ş'nin bölge müdürlüğünü yürütmüştür. Baş Şirketler Grubu'nun, Baş Çelik Fabrikaları'nın, Baş Ticaret Anonim Şirketi'nin ve Baş Isı Sanayi'nin kurucusudur. İcmal, Öğüt ve Mesaj dergilerinin kurucusudur. Haydar Baş aynı zamanda Milli Basın Kurultayı'nı tertip eden Basın Kurulu'nun başkanıydı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurucusu ve genel başkanıdır. iki bin on bir genel seçimlerinde Demokrat Parti'den milletvekili adayı da olmuştur. Ayrıca Av T V, İcmal Dergisi, Kadırga T V, Köy T V, Meltem T V, Mesaj T V, Sıhhat T V, Yeni Mesaj Gazetesi gibi medya kuruluşlarının da sahibidir. Ayrıca kendisi Fransızca, Arapça, Farsça ve Azerice bilmekteydi. Haydar Baş'ın görüşleri ve tezleri dünyada ve Türkiye'de çeşitli üniversitelerde lisansüstü tezlere ve akademik araştırmalara konu edilmiştir. Yurt dışındaki araştırma ve düşünce kuruluşlarında otuzun üzerinde ödüle layık görülmüştür. elliye yakın basılmış kitabı bulunmaktadır. Koronavirüs salgını sırasında Trabzon'da tedavi gördüğü hastanede on dört Nisan iki bin yirmide hayatını kaybetmiştir.